Mesela şimdi havaalanında uçakları görüyorum. Bu uçakları kullanmamızdan felsefe yapmaya kadar her şeyin beyni tanıdığında farklı bir yolu olduğunu fark ediyorsun. Cesaretin sadece insanda olan bir yetenek olması hasebiyle kullanılmaması takdirde esarete sürükleyeceğini anlatmaya çalışıyorum.
Entropiye de çürüme.
Yani niye şehirden kaçıyoruz? Çünkü insana göre değil. Şu anda kullandığımız teknoloji insanlık tarihinde ilk defa insandan bir şey talep eden bir teknoloji. Yani ilgi bekliyor.
Herkese tekrar merhaba. İGA Pass TV'nin YouTube kanalı için hazırladığımız Ayşe Tolga ile Sohbetin en keyiflisinin yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bugün kitaplarını çok sevdiğim, seminerlerine katıldığım, beraber kendi canlı yayınlarımı aldığım Türkiye'nin önemli beyinlerinden hem sinir bilimini hem tasavvufu çok farklı perspektiflerden anlatan çok kıymetli bir hocamız Profesör Doktor Sinan Canan'ı ağırlıyor olacağım. Sinan Hoca'nın havalimanına giriş yaptığını öğrendim ama ben bu sırada bir mailim var. Maillerime bakmak için de yine havalimanı içerisinde yer alan İGA'nın Business Corner'ındayım. Bir maillere hızlıca göz atayım.
Merhaba, ben geldim.
Oo, hocam selamlar. Hocam nasılsın?
Ne haber?
İyi, beni burada buldun.
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın? Bulurum vallahi.
İşte yanımda gördüğünüz gibi genç ve rockçı formatlı bir hoca var. Her zaman dediğim gibi profesör olmak, akademik olmak ve ezberleri bozmak lazım değil mi hocam?
Yani herkes biraz kafasına göre renk katınca meslekler daha güzel oluyor diye düşünüyorum.
İlk Sinan Canan hocamız da 6-7 sene evvelinde böyle güzel bir etkinlikte bir araya gelmiştik ve ondan beri de görüşüyoruz. Kızım Can Can'ın da favori insanlarından bir tanesidir ve pek çok kitabı var.
O da benim favorilerimden.
Kısıtlı vaktinde bize ayırıp geldiğin için sana özellikle çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
İstersen seni şöyle lounge'a doğru giden yolumuzda hem bir seyahat edelim hem bir sohbet edelim.
Bayılırım. Yapalım vallahi. Çok güzel olur.
O zaman seni böyle alayım hocam. Hocam biliyorum sen işin gereği çok çok seyahat eden birisin. Çok geziyorsun.
Evet. Pandemi çok azalttı tabii. Ama yine de bu hafifleyen dönemlerde ben yine baya baya bir çok şükür gezmek durumunda kaldım. Ben seviyorum.
Sen çok yoğun Belçika'ya gidiyorsun, Avrupa'ya gidiyorsun.
Evet.
Onun bağlantısı nedir hocam?
Biz orada bir dernek kurduk Mind Hub adında. Bu kar amacı gütmeyen organizasyon stilinde bir yer. Oradaki Belçikalı diplomat arkadaşlarımızla falan beraber çalışıyoruz. İşte Almanya'da, Hollanda'da vesaire eğitimlerimiz, çalışmalarımız oluyor.
Hı hı.
Beyin ve davranış ve işte doğru yaşam alışkanlıkları konusunda bir öğreti tasarlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunu Bütün dünyayla paylaşmak, özellikle de eğitimlere ulaşamayan dezavantajlı kitlelere daha verimli eriştirmek. Yurt dışında yaşayan Türk kökenli insanların oradaki adaptasyon, yaşam sorunlarına bir şekilde çare olabilmekle ilgili çeşit çeşit programlarımız var. En çok uğraştığımız konu da orada her milletten genç arkadaşların, yani bir sonraki neslin insanlığın gerçek sorunlarıyla bir başka açıdan nasıl ilgilenebilecekleri, oraya nasıl katkı verebileceklerine ilişkin böyle ortamlar oluşturmaya, kulüpler kurmaya, faaliyetler yapmaya ve projeler yürütmeye çalışıyoruz.
İstanbul Havalimanı ile ilgili tecrübelerin nelerdir? Yani sevdin mi burayı?
Şubat 2020'de ilk defa buraya inmiştim.
Hı hı.
Bayıldım. Hatta o sırada sosyal medyada falan paylaşım yaptım. Ben bu kadar büyük ve enteresan bir yer olduğunu tahmin etmiyordum. Sonra maalesef uçuş sayımız azaldı mecbur nedenlerden ama her uçuşumda hemen hemen buradan bir şekilde yurt dışına çıktım. Ve yani burada zaman geçirmeyi sevdiğim için genellikle 2 saat falan erken geliyorum ben.
<laughs> İdealim yolcu.
Biraz ortamı geziyorum.
İşte ben de benim gibisin hocam sen de.
Evet. Evet. Valla ben herhangi bir köşeye oturup burada bilgisayarımı açıp bir şeyler yazmaya bayılıyorum.
Ya.
Bir sürü kitap bölümüm havaalanlarında çıkmıştır.
Çok kısa bir zaman olmasına rağmen açılmasının İstanbul Havalimanı kullanıcı deneyimi, müşteri memnuniyeti anlamında ciddi dünyada global ödüller kazandı. Bu anlamda da bence gurur kaynağı diye düşünüyorum.
Valla tahmin ederim, tebrik ediyorum. Başarılarının da devamını diliyorum.
Evet hocam. Ve burada bir sürü kısım var. Şimdi hiç görmeyi beklemeyeceğim, belki bir yere doğru götüreceğim seni hazırsan. Gel bir gidelim.
Hadi bakalım.
Yani dijitali sevdiğini biliyorum. Sana bir uygulama da göstereceğim. İstersen yolda göstereyim onu. Burada artırılmış bir gerçeklik deneyimi var Bosphorus Hall için. Onu sana göstereceğim çünkü ben çok seviyorum. Bak burada gördüğün gibi.
Hmm.
Bak follow me diyor küçük adamımız.
Aa,
Hadi gel onu bir takip edelim.
süper ya. Mihmandar çıktı.
Ben onu takip ediyorum.
Onun peşinden gidiyoruz.
Beni Duty Free'ye doğru götürüyor. İstanbul Havalimanı'nın küçük maskotunu takip ediyoruz arkadaşlar. Artırılmış gerçeklik ve inanılmaz bir şey. Çünkü telefonumun içinden bana satış noktalarını, buradaki mağazalardaki fırsatları, mağazaların özelliklerini, mağazalardaki ürünleri anlatıyor. Gençlikle ilgili bir deneyim merkezine götürmek istiyorum. Çünkü orayı çok seviyorum. Sohbetimize istersen orada devam edelim.
Vallahi süper. Hiç böyle gezmemiştik.
Hadi gel hocam.
Hadi buyurun.
Burası.
Evet, geldik hocam. Şurası. Biz burada inebiliriz. Duralım. Teşekkür ederiz. Buyurun. Şimdi Gençlik Merkezi'nde bir sohbete ne dersin hocam? Seni bu tarafa doğru alayım, gel.
Vallahi bayılırım. Hadi bakalım.
Hep bulunduğumuz auditoriuma benzeyen, yine İstanbul Havalimanı içerisinde çok özel kurgulanmış bir alan.
Oo.
Bakalım sen ne düşüneceksin?
Alışık olduğumuz mu?
Tata!
Aha, çok güzel ya.
<laughs> Ne içmek istersin? Sana bir şeyler ikram edebilirim tabii ki.
Vallahi gelenek olduğu üzere kahvedir herhalde.
Kahvelerimizi de aldık. Biraz sohbet edelim dedim. Havalimanı içerisinde böyle bir yer görmeyi ümit ediyor muydun, bekliyor muydun hocam?
Vallahi hemen girer girmez konferans falan veresim geldi. Bak burası bizim oralara <laughs> benziyor çünkü.
Senin alıştığın bir ortam. Gençlerle de çok çalışıyorsun. Z kuşağına çok hakimsin. Şu anda da bir önemli bir üniversitede öğretim görevlisisin. Hangi bölümde hocalık yapıyorsun?
Şimdi psikoloji bölümündeyim Üsküdar Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Aynı zamanda bir de nöropazarlama yüksek lisans programı var. Onun da başkanlığını ve yürütücülüğünü üstlenmiş durumdayım. Akademinin yanı sıra da işte bir de halka açık, açık beyinde yaptığımız diğer eğitimlerle de aslında hep böyle üniversitede işte şimdi adına Z kuşağı denen ekiple beraberken şimdi de erişkinlerin öğrenme ihtiyacını karşılamak durumunda olduğumuz yeni bir mecramız daha var.
Hı hı.
Biraz zorlayıcı ama çok öğretici bir süreç. O yüzden farklı kuşaklarla devamlı temasta olmak en fazla bana öğretiyor galiba. Başka bir hayat yaşıyor gibiler, başka bakıyor gibiler ama homojen bir şekilde de böyle gruplandırabileceğim bir yekpare yapıları yok. İçlerinde çok değişik tipler var. Yine sen de çok söylersin ya, parmak izi gibi tekiz.
Evet.
Öyle bir durum var ama biraz da çağın teknolojik ve sosyal çevresinin, kültürel çevresinin getirdiği bir tını var insanlarda. Şimdi mesela yeniler öyle hemen bir şeyler fışt diye olsun istiyor. Basınca kapansın istiyor. Ben açınca hemen çalışsın istiyor. Böyle bir beklentileri var hayattan. Biz de böyle uzun süre bekleyebiliyoruz mesela. Öyle bir farkımız var onlardan.
Nöro kelimesinin başına getirdiği 2000'lerden sonra inanılmaz bir furya var.
Evet.
Neuroscience var, yani sinir bilimi var ve onun altında yepyeni bilim dalları oluştu.
Evet. Aynen.
Aslında biraz ondan bahsetmek istiyorum. Nedir hocam bu nöronun altında neler var?
Şimdi insan yaptığı her şeyi beyniyle yaptığı için biz 2000'lerden sonra beyinle ilgili bu kadar bilgi elde edince, mesela şimdi havaalanında uçakları görüyorum. Bu uçakları kullanmamızdan, efendim öğretmemize, öğrenmemize kadar, evde yemek yapmaktan felsefe yapmaya kadar her şeyin beyni tanıdığında farklı bir yolu olduğunu fark ediyorsun. Onu öğrenmenin, onu geliştirmenin yeni yollarını keşfediyorsun. Dolayısıyla nörobilim ya da sinir bilim artık bütün bilgi ve faaliyet alanlarını ilgilendiren bir çatı bilime dönüştü. Şimdi ilk başta tabii nöropazarlama çıktı. Niye? İşin ucunda para var. Yani biz daha işte insanlara kolay nasıl ürün satarız falan filanın bilgisidir o. Ama sonra mesela nöro hukuk şu anda dünyada çok önemli. Ya bu insanlar suç işliyor da işte bunlar hasta mı yoksa suçlu mu mesela onu bilebilmek için beyin fonksiyonunu ve beyin fonksiyonları hakkındaki yeni bilgileri masaya koymak gerekiyor. İşte nöroestetik var, nöroergonomi var, nöro eğitim var, var Allah var. Tabii bu alanların hepsinin başına nöro koyduğunda bunlar ayrı bir akademik disiplin olmuyor. Ama her bilgi alanında muhakkak ve muhakkak Nörobilimin artık temel düzeyde anlaşılması lazım. Ben ona şey diyorum sıklıkla, bundan sonra özellikle 2010'dan sonra nörobilim bilmeyen evde kalacak.
Öyle, aynen öyle.
Evde kalacak. Yani hem iş anlamında hem hayat anlamında geride kalacak.
Kesin. Kesinlikle.
Dolayısıyla ben işte bunu mesela bir nörobilim tercümanı olarak sağlamaya gayret ediyorum. Benim esas yaptığım iş o. En anlaşılır şekilde her meslekten insana, her yaştan insana beynin nasıl çalışıyor, daha iyi nasıl çalışır onun biraz muhabbetini yapmaya çalışıyorum. Zaten bizim Üsküdar Üniversitesi buluşmamız da biraz böyle bir mantıklı oldu. İşte Üsküdar Üniversitesi'nin kuruluşu da Türkiye'nin ilk tematik üniversitesi, işte Beyin ve Davranış Üniversitesi vesaire. Ben de o sıralar Ankara'da böyle kendimce anlatmaya çalışıyorum. İstanbul'a da biraz o nedenle geldim, bu işi daha iyi yapayım diye. Şimdi memnunum çok şükür. Yani neredeyse eve giremiyoruz, sürekli konuşuyoruz.
Hı hı.
Ama galiba çalışıyor, işe yarıyor gibi gözüküyor. Şu anda birçok üniversitenin nörobilimle ilgili programlarının yanı sıra kendi özel mesleklerinde nörobilim uygulamaları yapan, bu projeleri bize getiren, danışmanlık alan yüzlerce proje ortağımız, tanıdığımız, eşimiz, dostumuz var. Bu çok harika bir şey.
Bunlardan bir tanesi de ben olacağım. Çünkü zaten uzun bir zamandır aslında hocamızın konularıyla ilgileniyordum.
Evet.
Benim yaptığım işle de çok çok bir ilgili. O yüzden de insan diyorum ya, beynin gizemlerini çözdükçe kendini biraz daha çözüyor. Hem yaşam kalitesini artırıyor hem de sanıyorum dünya üstündeki anlamlı yaşayışını da biraz daha derinleşiyor.
Ya çok iyi biliyorsun ya, şey var işte, bilgeliğin en önemli hedefi kendini bilmek ya. Bugün bazı kestirmelerimiz var o kendini bilmek konusunda. En azından şu biyolojik sistemi güzel anlayalım.
Evet.
Ki o konuda bilgimiz çok artık eskiye göre. Onu temel düzeyde anlayınca da üzerine güzel bir hayat inşa etmek daha kolay oluyor. Biz beden tercümanıyız yani beden, beyin, karaciğer, böbrek orası bize bakıyor. Ama sonra işte insan bu donanımı, bunun evrimsel geçmişini, insanın kendi ayarlarını anladığı zaman hayatta bir şeylerin niye öyle zorladığında öyle gitmediğini, halbuki bazen bıraktığında nasıl yoluna giriverdiğini daha iyi anlıyor. Bu bilgi şahsen bana çok faydalı bir bilgi. O yüzden insan sevdiğini ikram eder derler ya.
Evet.
Ben de ikram ede de gezmeye çalışıyorum.
Paylaşmazsak olmazdı çünkü bilgi çağının içerisinden geçiyoruz.
Aynen öyle.
Aslında Sinan hocamızın asıl uzmanlık alanı biyoloji.
95 Hacettepe mezuniyetim biyoloji. O günden sonra zaten daha sonra tıp fakültesinde master doktora yapmak için geçtim. Ama hep o biyoloji gözlüğü gözümde kaldı çok şükür. Ben hala her şeye biyolojik açıdan bakmayı, kendimi biyolojik açıdan önce anlamaya çalışmayı çok seviyorum. Ve bunun da büyük faydasını gördüğüm için bayağı biyoloji bölümlerine yeni genç kazandırdım, onu söyleyeyim yani.
Çok iyi çünkü biz artık giderek beyin olarak da evrilen varlıklarız değil mi hocam? Yani Homo sapiens sapiens'in içindeyiz ve şu anda da muazzam bir dönemin içindeyiz. Bununla ilgili bizi neler bekliyor?
İnsan olarak diğer canlılardan en büyük farkımız ne olursa olsun ona bir şekilde uyacak bir yol buluyoruz. Adaptasyon gösterebiliyoruz ama bu Bedenimizi ya da beyin yapımızı değiştirerek değil, diğer canlılarda olduğu gibi. Çünkü o çok milyonlarca sene sürüyor. Aklımızla, zekamızla bunu yapabiliyoruz. Fakat kendi aklımız ve zekamızla aşırı derecede değiştirdiğimiz bir çevrede insanın ne olduğunu çok sorgulamadan, buna dikkat etmeden yarattığımız bir teknolojik ortamda baş edemeyeceğimiz sorunları da kendi kendimize üretiyoruz. Dolayısıyla benim sıklıkla avukatlığını yaptığım konu şu. Bu gelişim böyle inşallah devam edecek. Yani insan bunları yapmaya devam edecek ama teknoloji üretirken, çevresini değiştirirken, şehirler inşa ederken ya bu insan nedir, gerçekten neye ihtiyacı vardır sorusunu daha dikkatli sorarsa gelecekte kendisine daha uygun bir yaşam ortamı kurabilir. Hep verdiğim örnek, şehirleri biz kendimiz için yapıyoruz. İnsan rahat etsin diye o binalar, kanalizasyon sistemleri, marketler, her şey onun için var. Ama tatil olunca dağa bayıra denize kaçıyoruz. Niye şehirden kaçıyoruz? Çünkü insana göre değil. İnsanı tanımadan yaptığımız, biraz kar odaklı, biraz trafik odaklı ürettiğimiz şeyler. O yüzden azıcık daha insan odaklı olursak, ki bunun için insanı anlamak lazım, geleceği daha güzel yapacağız. Eğer bu göz ardı etme devam edecek olursa bizi bazı ciddi sıkıntılar da bekliyor. Biraz o konuda uyarmaya, işte son kitabımda bir sonra diye söylenen ama aslında içine girmiş olduğumuz bu yeni çağda neler yapmak gerektiğine dair artık biraz yaşlanmakta olan bir insanın tecrübelerini paylaşmaya gayret ettim. Çünkü bizler biliyorsun analog dönemlerin insanlarıyız. Dijital döneme göçtük. Ama onun yerlileri var şimdi yani.
Evrilmeye çalışıyoruz onun içinde. Evet.
Onun içinde doğdular.
Onun içinde doğanlar.
Tabii. Biraz onlara inşallah bir tavsiye nevinden katkılarımız olursa mutlu olurum. Çünkü dijitalin içine doğduğunuzda o da sizin beyninizi şekillendiriyor ve bir süre sonra artık doğal düşünme yeteneğinizi de yitirmeye başlayabiliyorsunuz.
Tabii.
İnsan zaten kültür taşıyıcısı bir varlık. Biz bu devirde bunu yapacağız. Bakalım onlar neler yapacak.
Ben arkadan hemen çıkartıyorum o zaman. Bak işte burada Yeni Dünyanın Cesur İnsanı. Gerçekten çok güzel bir kitap hocam. Burada da tabii biraz daha Aldous Huxley'e de bir göndermeniz var mı acaba?
Ederim. Valla onu hep soruyorlar.
Yoksa isimsel benzerlik mi?
Hiç yok.
Tamam.
Sadece isim, bu arada ben kitabın ismini koyduktan sonra yayın evinden sevgili Kerim dedi ki ya bu Cesur Yeni Dünya'yla karışmasın falan. Ne alakası var ya falan dedim. Hiç aklıma gelmemişti. Zira cesaret konusu benim bir önceki kitabın bitiriş mevzuudur.
Hı hı.
İnsanın Fabrika Ayarları 3. cilt onunla biter. Çünkü cesaretin sadece insanda olan bir yetenek olması hasebiyle kullanılmaması takdirde işte insanı esarete sürükleyeceğini anlatmaya çalışıyorum.
Entropiye de çürüme.
Yani çürütüyor, bizi esir ediyor falan.
Aynen.
Yeni dünyada da cesaret niye lazım? Onu gerekçeleriyle anlatmaya çalıştığım bir kısım. Aslında yani insan fabrika ayarlarına göre nasıl yaşar, ne yapması lazım? Özellikle genç arkadaşlara böyle pratik tavsiyeler babında yazmaya çalıştığım şey.
Hı hı.
Tabii öncelikle kendime yazdım.
Hı hı.
Evde deniyorum. Olduğu kadarını da paylaşmaya çalışıyorum açıkçası.
Evet, bundan bir önceki kitabı, onu da okumanızı öneriyorum. 3 ciltlik İnsanın Fabrika Ayarları. Gerçekten artık insan olma yolunda evriliyoruz. Çok geliştik ama biraz önce dediği gibi kendimize büyük büyük sanayi tipi esarethaneler imal ettik.
Çok. Aynen.
Doğamızdan uzaklaştık. Birazcık dedin ki hani çok şeyler bekliyor dedin ama benim öngörülerim 2019'dan itibaren bu dönüşümün, bu büyük çatlamanın, Başladığı yolunda. Sen de öyle düşünmüyor musun hocam?
Şimdi şöyle bir engelimiz var. Yani hayırlı tarafa doğru gitmek için diyelim. Şu anda kullandığımız teknoloji insanlık tarihinde ilk defa insandan bir şey talep eden bir teknoloji. Yani ilgi bekliyor. Bize bildirim gönderiyor, yönlendiriyor, şunu satın al falan filan diyor. İşin kötüsü bu teknolojik cihazlar artık birbirleriyle internet üzerinden haberleşip bizim adımıza karar üretecek yapay zekalarla donatıldıkları için biz bunu istiyoruz ve yapıyoruz zannederken aslında arka plandaki sistemin bizi ufak ufak yemlemesiyle programlanıyoruz ve manipüle ediliyoruz aslında. Ve bu iş biraz çığırından çıkmak üzere. Çünkü bir sistem kar odaklı olduğunda durdurulamayacak şekilde büyüyor. Ve maalesef bir virüs, bir kanser gibi bulunduğu ortamı helak etmeden de durmuyor. Bu sanayi devriminden sonra yaşadık. Kapitalist sistemin bir sürü sıkıntısını yaşadık biliyorsun. Yaşamaya devam ediyoruz. Ve bu dijital sistem de iyi bir tarafa gitmiyor. Eğer aklımızı başımıza alıp da kişisel dijital dünya kültürünü geliştirmezsek ve bu dijital sistemi biraz daha insana uygun bir halde nasıl dizayn ederiz düşünmezsek, kardan önce sürdürülebilirliğin önemli olduğunu tekrar bir daha hatırlamazsak, o dediğin dönüşüm maalesef ters bir tarafa dönüşüm olabilir. Biz evet zihni olarak gelişiyoruz, ayılıyoruz, bir şeyler fark ediyoruz ama kendi ürettiğimiz teknoloji bizi köle etme potansiyelini hala taşıyor yani. Ve bunu ellerimizle yapacağız.
Aynen öyle. Bunu da aslında 2000 senesinden itibaren gördük. Yurt dışına da çok şey yapıyorsun. Yürürken de konuştuk ama biraz daha onu açmak istiyorum. Gönüllülük prensibiyle yaptığınız ve herkese aslında teknolojiyi ve bu yeni fikirleri getirdiğiniz bir sistem. Biraz da onu açabilir misin hocam?
Tabii. Ortağım ve sevgili eşim Müge Hanım'la beraber 2017 yılında Açık Beyin'i kurduk. Açık Beyin, Türkiye'de atipik bir eğitim formatı oluşturma iddiasıyla aslında bir araya gelmiş insanlardan oluşuyor. Biraz hani eğitim sistemi mağduru, eğitim sisteminden gayri memnun insanlar bunun daha iyisini yaparız diye düşündük ve o zamandan beri 4-5 senedir bu işin üstünde çalışıyoruz. Tabii çalışırken artık dünyada sınırlar eskisi gibi değil. Birkaç tane globale yönelik hedefimiz var. Öncelikle dünyada insanlık ciddi bir problem yaşıyor ve bu hepimizin ortak derdi. 12 sene sonra küresel ısınmada geri dönülmez noktayı geçiyoruz ve dünyanın parlak ve sıra dışı düşünen, sınırları zorlayan zihinlerini bir araya getirmemiz gerekiyor. Biz kendi çapımızda işte Pushing the Boundaries dediğimiz bir seri başlattık YouTube kanalımızda. Böyle dünyadaki hakikaten şu anda önemli teorik biyologları, fizikçileri, bilinçle ilgili araştırıcıları oraya konuk edip en azından sohbet etmeye başladık. Bunun bir adım sonrasında ise bu insanları inşallah dünya çapındaki online destekli etkinliklerle biraz dünyaya seslerini duyurabilir bir topluluğa dönüştürmeyi hedefliyoruz. Ama aynı zamanda birebir insanların ihtiyacı olan yeni yetkinlikleri, gelecekte görülebilecek mesleki değişimlere dair ön hazırlıkları sağlayabilecek eğitim programları üretip ihtiyaç duyan herkese ulaştırmak istiyoruz. Ömrümüz, imkanımız oldukça coşmaya devam edeceğiz bu konuda.
Harika. O zaman gerçekten yeni dünyanın cesur insanlarını toplayacağız beraber.
Aynen.
Başka şeyler de yapıyorsun. Ben seni sahnede biliyorum. Müzikle çok ilgileniyorsun ve müziği çok seviyorsun.
Evet.
Ve böyle seni heyecanlandıran yepyeni projeler var. Biraz müzikten bahsedelim.
Tabii.
Müzik geçmişinden bahsedelim ve müzik geleceğinden bahsedelim.
İnşallah.
İnşallah diyorum gelecek için özellikle. <laughs> Çünkü bayağı bir süredir benim için atıl kalan bir alandı o. Üniversitenin son senelerinden itibaren ben bayağı bayağı işte beste yapmaya, gruplar kurmaya, rock ve metal alanında bir takım eserler vermeye gayret ettim. Birkaç kere sahne de aldım, çok hoşuma gitti. Ama akademisyenlik girince bir tercih yapmak gerekti ve müzik ikinci planda kaldı. 95-96 yılından beri aslında ben ara ara devamlı besteler yaparım, çalarım kendi kendime ama böyle hiç dışarı çalabilecek bir repertuarım olmadığı için hepsi içimde patlıyordu. Böyle bilgisayarımda kayıtlar şeklinde falandı. Geçen 1-2 sene içerisinde ilginç bir şeyler oldu. Üsküdar Üniversitesi'nde, Üsküdar Üniversitesi televizyonda program yapan sevgili Seyhan beni birkaç kere programa davet edip bir de böyle ısrarla elime gitar falan tutuşturdu, bir şeyler çaldırdı. Ben de tekrar böyle bir aşk uyanmaya başladı tabii. Sonra o da boş durmamış sağ olsun, benim böyle müzikle ilgilendiğimi görünce beni işte sevgili Metin Özülkü ile önce tanıştırdı. Bu arada internet sağ olsun, mesela sevgili Canset'in beni uzun süredir takip ettiğini öğrendim.
Hı.
Canset'ten doğru muhabbet kurulunca Tarkan'la bir tanıştık.
Tarkan'a geçti.
Ta ki Pentagram benim hani yıllardır medarı iftiharım diyeyim, bu ülke için çok önemli bulurum.
Ya. Aynen.
Sonra Pentagram ekibiyle bir tanıştık. Babacım Stüdyosu devreye girdi. Derken dediler ki ya işte senin şarkıları bir şeyler yapsak etsek. Sevgili Arın Baykurt bizim yapımcımız oldu. Girdik stüdyoya. Murder King grubunun elemanları şu anda özellikle gitarda, basta ve davulda benimle beraberler. Aklım durdu, harika şeyler çıkıyor.
Ben anlatırken şu anda böyle gözüme bir gülümseme yayıldı.
Tabii tabii, yani kendi parçalarımı tanıyamaz oldum. Muhteşem oldu. Şimdilik birkaç parça kaydettik. Biraz genişletmeyi düşünüyoruz koleksiyonu ve inşallah mini bir albüm de olsa bir hani bu şeytanın bacağını bir kıracağız. Ve inşallah bundan sonra da bir anlatıcı olarak, bir işte eğitmen olarak müziğin de bu anlatıya nasıl destek olabileceğine dair imkanları araştırmaya devam edeceğim. Çünkü müzik de bir anlatma yöntemi. Fakat çok çok farklı imkanları olan bir anlatma yöntemi ve biraz müziği boşladığım senelere hafif üzülmeme sebep olan çok lezzetli bir tat yaşıyorum şu anda. Herkese de aslında şu mesajı vermek istiyorum. Yani müzik için illa profesyonel müzisyen olmanıza gerek yok. Müzik bizim sesimizden çıkan bir şey zaten. Bir şekilde onunla bir dirsek temasını sürdürmenin yaşam kalitesinde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de geçen sene bir öğrencim çalışma yaptı Üsküdar Üniversitesi'nde. Erken yaşlarda ilkokulda müzik eğitimi, enstrüman eğitimi almanın özellikle erkek çocuklarda, kız çocuklarda da var ama erkek çocuklardaki o sosyal, bilişsel ve ders başarısı anlamındaki performansı nasıl arttırdığını sayılarla gördük. O yüzden hani zorlamadan çocukların isteğine göre, onların arzusuyla beraber onların müzikle ilgilenebileceği bütün yolları açalım. Önemli bir kurtuluş alanı olarak görüyorum ben bunu.
Şifa hocam biliyorsunuz sesin frekansı var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Madem müzik dedik o zaman böyle senin dinlemekten bıkmayacağın hayatının parçası <clears throat> diyebileceğimiz bir parçan var mı?
Evet, Dream Theater'ın özellikle bu Metropolis bölüm 2'nin tamamı, çünkü o tek bir parça gibidir bütün albüm.
Bıkamadım yani 20 senedir dönüp dönüp dinliyorum. İnşallah da bıkmam, harika bir şey yapmışlar.
Dream Theater'ı izledin değil mi İstanbul'a geldiklerinde?
Tabii en ön sırada hem de. Hiç kaçmaz.
Neden seninle hiç karşılaşmadık acaba hocam?
Vallahi şöyle yani işte 40'lı yaşlarımda hoplayıp zıplatan bir grup iyi ki var diyorum hayatımda.
<laughs> Ya, değil mi?
Dedik ki herhalde oraya gider efendi efendi otururuz ama öyle olmuyor. Vallahi coştuk müziği duyunca.
Aynen.
Harikaydı. Bir daha geliyorlar Haziran ayında inşallah 2022 orada olmak istiyorum.
Oradayız hocam. Hocam seninle sohbet devam eder ama bize ayrılan sürenin yine sonuna geldik.
Eyvallah.
Dediğimiz gibi sohbetin en keyiflisi arkadaşlar, bir türlü bitmek bilmiyor. Sinan Canan hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Kırmadı bize buraya kadar geldi. Bir sonraki programda görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.